Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Adobe'nin yapay zekasını kullanarak kendi YouTube kanalıma kapak fotoğrafı tasarlayacağım. Elimde bir tane güzel bilgisayarımın fotoğrafı var. Bu fotoğrafı kullanacağım. Bu fotoğrafın tamamlanmasını isteyeceğim yapay zekadan. Ve birkaç böyle değişiklikler isteyerek kendi banner'ımı, kapak fotoğrafımı tasarlamak istiyorum. Bakalım nelerle karşılaşacağız ve bu arada siz neler yapardınız bu yapay zekayla? Bunu muhakkak yorumlar kısmına belirtin. Kanalıma da abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olduktan sonra haydi tasarıma geçelim o zaman. Adobe Photoshop Beta'yı açıyorum arkadaşlar. Buradan aç diyerek kendi şu banner örneğimi açacağım. Sonrasında bunun üstünden devam edeceğiz. Ben şimdi buraya örnek fotoğrafımı da yükleyeceğim. Fotoğrafımı geliyorum, paylaşıyorum ve bunu küçülteceğim arkadaşlar. Maalesef banner'da uygun bir fotoğraf yapalım. Bunu da şöyle köşeye sığdırmak istiyorum. Bunun daha kısa yolları muhakkak vardır arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde böyle alışmış olduğum yoldan deneyeceğim. Evet, burayı okeyledik. Hatta ufak bir hata var. Kontrol T yaparak tekrardan boyutlarını düzeltiyorum. Evet, buradan başlayalım ve bunun şöyle boyutlarını değiştiriyorum. Evet. Okey. Sonrasında zaten fotoğrafın devamını tamamlamasını yapay zekadan isteyeceğim. Evet. Şimdi burada özne seç değil de ben buradan kalemimi alıp tamamen fotoğrafı seçeceğim. Burada şu alanları seçeceğim arkadaşlar. Şu kulaklık birazcık sorun çıkartıyor fakat umarım şimdi çıkartmaz. Buradan da seçimin tersini seç diyorum. Diğer alanları seçiyor. Sonrasında üretken dolgu diyorum. Buraya da Gamer Room yazıyorum. Bir oyuncu odası tasarımı çıkartacağını umut ediyorum. Burası birkaç saniye sürüyor arkadaşlar. İlk resmimizi oluşturdu. Buraya ne iyi ne kötü diyebilirim. İkiye geçelim. Burası bir salonun bir köşesi gibi duruyor ama yani gerçekten cuk diye oturmuş. Güzel. Bunu beğendim. Wow. Bura gerçekten çok çok güzel. Bayağı bir iyi yapmış. Bu koltuk e, burada biraz olmamış ve kulaklığı da bozmamış. E, şurada ufak bir bozukluk var ama masanın burayı gerçekten güzel yapmış. Bu da güzel. Ve buradan tekrar hiçbir şey yapmadan oluştur diyorum. Hiçbir şey yapmadan tekrar oluştur seçeneğiyle devam ettim. Odanın birkaç tane resmini daha bana sunmuş oldu. Bakalım bunlar nasılmış. Burada çok e, güzel değil. Ben bunu beğenmedim. Hmm.
Wow, bak bu güzel. Sanki şurada bir YouTube logosu buraya böyle yapıştırırsak güzel olur. Aradan birkaç gün geçti ve bugün bayramın ikinci günü arkadaşlar. Bayramınızı kutluyorum ve şimdi videoya devam etmek istiyorum. O esnada kameramın şarjı bitti. Videoya devam edemedim. Ekran kaydım devam ediyordu. O sırada fark edemeden banner'ı tamamlamış oldum. Burayı da oraya uyarlamaya çalışacağım ve banner'ı nasıl yaptım kısaca özet geçip o görüntüleri sizlere aktaracağım zaten. Kapak fotoğrafıma kendi resmimi koymak istiyordum. O esnada kamerayı koydum, pat diye çektim. O esnada da zaten çay içerken bu şekilde samimi bir poz vermiş oldum. Ve hatta şu anda da çay içiyorum arkadaşlar. Çayınız benden olsun. Oraya da çok samimi bir şekilde çay içer misin? O zaman abone ol dostum demişim. Buraya uzun uzun kelimeler yazmak istemedim. Yani abone ol çayın benden manası olsun istemiştim. Ee, sol tarafa Ömer Faruk Dede yazısı ekledim. Onu başka bir e, programlarla ekledim arkadaşlar. Eğer onu soracak olursanız. Üst tarafa teknoloji, oyun, yaşam ve bilgi yazısı ekledim. Kanalın onlarla alakalı olduğunu anlamanız için. Sağ tarafa sosyal medya hesaplarımın logolarını ekledim ve opaklıklarını birazcık kıstım. Onların hepsi videoda gözüküyor. Banner'ı bu şekilde tamamlamış oldum arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz ve bir sonraki videoda görüşürüz.